Şampiyona da burada başlıyor şimdi. Elmamız bir hafta ara verdikten sonra yeniden huzurlarınızda içindeki kuponlarla birlikte telekutumuz başlayacak. Sizi buraya rica edebilir miyim efendim bir tane kart çekmek için? Hoş geldiniz. Adınızı öğreneyim.
Onur.
Onurcuğum bak. Oradan seni görüyor bütün arkadaşların. Onur, hangi okula gidiyorsun kardeşim?
Yükselişe.
Evet. Çek bakalım buradan bir tane. Kaçıncı sınıftasın?
5.
Orta mektep 5, lise 5, ilk mektep 5. İlk mektep. Peki. E10, 11 değil mi?
E 10.
E10, 11'den bir beyefendi kalktı geliyor. Hoş geldiniz. Bu kadar kuponun içinden sizin kartınızın çıkması şanslı olduğunuzu gösteriyor.
Söylerken zaten ben aklımdaydı yani.
Neydi aklınızda olan?
Bu arkadaş çekerken eşime dedim 10, 11 dedim ve çıktık.
Böyle var mıdır evvelden bilmeniz bazı şeyleri?
<laughs> Yok.
Evet. İsminizi öğrenelim.
ALİRIZA SELVİ.
ALİRIZA SELVİ Bey. Evet. Eşiniz de orada oturuyor.
Evet.
Yine oraya mı sorulacak alayım mı almayayım mı diye. Pazarlığı kimle yapacağımızı bilelim başlamadan önce. Çünkü siz de buraya gelin isterseniz.
Ne dersin?
Karı koca yarış. Hanımefendi ismi neydi?
Solmaz.
Solmaz Hanım. Solmaz Selvi ve ALİRIZA SELVİ ile birlikte telekutu yarışması yapacağız.
Ali Rıza.
Yalnız tabii kim söyleyecek numarayı bilmiyorum.
Biz anlaştık numaramızı.
Öyle mi? Hangi numarayı istiyorsunuz? Anlaştığınız numara?
10 numara.
10 numarayı istiyorsunuz. Ben bir bakayım 10 numarada ne varmış. Peki siz acaba bizim kartı falan cebimizden almadınız değil mi? Ben ceketi çıkardım bir ara. Peki. Efendim hoş geldiniz. Çalışıyor musunuz bir yerde?
Hayır, çalışmıyorum.
Evde oturuyorsunuz.
Ev hanımıyım.
Eşiniz çalışıyor.
Evet.
Ne işte çalışıyor eşiniz?
Milli Savunma'da muhasebeci.
Muhasebeci. Parayla aranız iyi. Ama kendi paranızla değil, başkanın parasıyla iyi oluyor. Muhasebecilerin kaderi olur. Evet.
Memur.
Evlisiniz tabii ki buraya geldiniz.
Tabii.
Yani şunu soracaktım. Mutlaka evlisiniz. Çocuğunuz var mı?
İki tane.
Allah bağışlasın. Kaç yaşında çocuklar?
Biri ilkokul 4'te 10 yaşında, diğeri anaokulunda 6 yaşında. Kız.
6 yaşında. Kız çocuğu var. Biri oh, tamam artık yeter. Size birer terlik vereyim karı koca. Bakın ne güzel terliklerimiz. Beğendiniz mi terliklerimizi efendim?
Onlardan var.
Bunlardan var mı?
Var.
Aynısından var.
Benzeri.
Ha, terliğiniz var.
Hayır, terlik de var, benzeri var.
Hem de benim ayağıma bu olmaz. Ben 38 giyiyorum.
Öyle mi? Bu kaç?
Kaç numara? 36 numara.
36 numara. Bu bana olur bu. Ben bunları kendim alayım. Evet. <clears throat> Peki size şöyle bir masa örtüsü vereyim. Bu masa örtüsü değil mi? Yanılmıyorum.
Nasıl?
Evet. Bunu masanıza örtersiniz. Siz, kocanız, iki çocuğunuz oturur güzel yemek yersiniz.
Hayır, ben örmüştüm. Ben ördüm, onda var. Bunu istemiyorum.
Ördüğünüz var. Siz kendiniz ördünüz.
Evet. Evet.
Böyle var mıdır marifetleriniz? <laughs> Bu altını da siz mi yaptınız boynunuzdaki?
Evet.
Evet.
<laughs>
Pekala. Size misafir geliyor mu çok? Nerede oturuyorsun? Hangi semtte oturuyorsun?
Gelir. Kurtuluş. Kurtuluş.
Kurtuluş'ta. Kahve fincanı verelim. 6 tane tabağıyla beraber. Harika.
Yanında.
Yanında da kahve veririm 250 gram. Pişirirsiniz, içersiniz. İster misiniz?
Yok.
Yanında bir gömlek vereyim.
Yanında da bir şey var. Yok, gömleğim çok.
Gömleğiniz çok var. Neyiniz yok?
Sizde olmayan bir şey vereyim ben. Sizde olmayan ne olabilir onu düşünüyorum.
Benim iki şey isteyecektim.
Hadi çek yatalım.
Gelirken de devamlı söylüyordum ama
Evet. Birisi.
Yok.
ikisi de küçük ayılardı. Yani bu ayılar istemiştim.
Ayıları vermem. Ama şu pandayı vereyim.
Yok, şimdi oğlana kız kavga etmesin. İkisine de bir almak isterim verirsen.
Şu olur mu sizin kızın üzerine?
6 yaşında.
Ben bilmiyorum da ondan soruyorum. 6 da var. Böyle de olmuyor yine mi? 6 yaşında bayağı büyük.
6 yaşında, evet.
Bu ne kadarlık birisi için?
0 yaş.
0 ya. Bileyim de bundan sonra pot kırmayalım bu şekilde. Pekala. Gır gır süpürgesi vereyim. Böyle. İster misiniz onu?
Hayır, var.
Var. Siz kahve fincanını beğendiniz. Onun yanında bir şey vereyim ben size. Öyle anlaşacağız galiba.
İlk önce iki tane istediğim var.
O zaman yemek takımını ver.
Ondan sonra
Yemek takımını. Kaç kardeşiniz var?
çok kalabalık.
Sizin kaç... Çok mu?
Evet. 8.
Ben tek çocuğu sandım ailenizin.
Hayır.
Çok
Ben
<laughs>
açıklıyorsunuz.
azım, bu çok.
Siz kaç kardeşsiniz?
Bir abim var, bir de ben iki.
Bir abiniz var. Peki size şu piknik masasını vereyim.
Yok, onu da istemem. O da var.
Piknik masasını istemiyorsunuz.
Evet.
Çok güzel bir masa bu. Katlanıyor, konuyor. Gittiğiniz zaman açıyorsunuz. Oturuyorsunuz. Bakın yenge onu beğendi.
Benim de ama annem şimdi beni izliyordu televizyonda. Alayım mı almayayım mı?
Annene sor. <laughs> Annesi alsın mı? Bak böyle yapıyor.
Almasın diyor. Almasın diyor.
Başörtü takmış verdi.
Almasın diyor.
Efendim? Almasın diyor. O zaman kutunuzu açalım.
Hayır.
Vermem ayıyı. Bir şey söylediniz siz. Hanımefendi bir şey söyledi.
Piknik masasını alalım diyor.
Piknik masasını alalım dedi. Karar verin.
Bilmiyorum.
Bakın burada açmıyorum.
İyi, şansımızı denelim o zaman.
Alalım.
Ne yapalım?
Alalım piknik masası. 4 kişili 4 tane sandalyesi var galiba.
Alıyor musunuz?
Aldık.
Aldınız.
Evet. Aldık değil mi?
Halbuki bakın size ne çıkmıştı. Piknik masası. Efendim teşekkür ederiz. Programdan sonra piknik masasını vereceğiz.